Önce hangisinden başlayalım?
Ne o ya?
Önce şunun kuşundan başlayalım.
Kuşuma çok kötü taktı bunlar ya.
Hadi beline kuvvet miniş.
Kız bunlar kesecek mi, sikecek mi? Beli kuvvet falan ne diyor bu?
Keseceklermiş.
Oh, sikmesinler de.
Vahit!
Vahit ya.
Vahit Bey! Buradayız.
Görüyorum oradasınız. Ne oldu? Beni gördüğüne sevindin mi?
Vahit, gerçekten seni şu an gördüğüme çok sevindim.
<laughs> Vahit Bey, sizi de yanlışlıkla vurduk, size böyle bir şeyler oldu ama gerçekten isteyerek olmadı efendim. Ee, yanımdaki ölüleri hiçbir şekilde bir dereye, mereye, hiçbir yere atmıyorum. Yanımda taşıyorum bir süre.
Sen!
Efendim sustum zaten, tamam.
Gizli psikopat.
Haklısınız.
Söyle kız, altınlar nerede?
Söylemem.
Ay orospu.
Söylersem öldürürsün beni.
Söyle.
Söylemesen de öldürürüm.
Vahit Bey şey...
Sen sus!
Peki efendim.
Seninle mi konuşuyorum ben?
Hayır efendim.
Beşten geriye sayacağım. Söyledin söyledin. Söylemedin, yallah öteki tarafa. Beş.
Vahit Bey yalnız...
Dört.
Vahit Bey arkanızda...
Sus, kapa çeneni.
Ne var arkamda ne?
Ay.
Ben böyle numaraları yemem aslanım. Şimdi arkama döneceğim. Sonra dikkatim dağılacak falan filan. Üç.
Aa!
İki.
Benden günah gitti.
Bir.
Salim! Salim! Salim uyan! Uyan! Hadi! Gidiyoruz buradan. Salim! Kaç!